Günaydın arkadaşlar. Öğretmenin Köy Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Bugün 29 Mart 2025 Cumartesi Muş Hayvan Pazarı'ndayız. Sizler için piyasanın nabzını yoklayacağız. Şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Bir yorum, bir beğeni atarak videonun ön plana çıkmasını sağlarsanız sevinirim.
Bu pazar ki amu. Pazar ki pazar ki.
Evet, alıcı iki danaya 210'a istiyor. Satıcı da 230 istiyor.
Hoca ası.
Evet arkadaşlar, danalar bunlar. İki tane tosun. 8-9 aylık civar arkadaşlar. İkisi de kalite, biri akbaş. Biri ise simental arkadaşlar. Her ikisi de kolik. Hayvanlar etlenmiş. Bu arkadaşlar biraz daha uzun olsaydı tohumlar olurdu. Yüksek ve uzun olsaydı tabii. Bunlar besiye olur ama.
20 lira.
Arkadaşlar ikisi de arkalığı güzel hayvanlar arkadaşlar. Etlerini almışlar. Bu daha tabii etli. Diğerine göre. Pazarlığa bir dönelim. Hacı amca bir dakika müsaade edebilir misin? Ben çekeyim pazarlığı.
Tamam mı? Tamam mı?
Alıcı 117 buçuğa kadar çıktı.
Tamam amca tamamdır. Tamamdır kurban. Tamamdır ammu.
Çay oğlum,
Aa destekler verdim.
Kırk Ya 10 10.
210. Tamam 12.
Alıcı aşağı düştü, 12, 12 diyor şimdi. Aracılar da diyor ki 17 olsun. Arayı bulalım diyorlar.
Gari
15.
Na
Gel ben
Ne olur ne olur. Ne olur ne olur.
Evet arkadaşlar, pazarlık olmayacak gibi.
Vado bir kapı çıkarın vado.
Tekrar pazarlığa giriştiler. Satıcı 120'ye indi. Bakalım aracılar inşallah arayı bulacak.
Bu düşkan zor iş. Ama Ali Kudüs kendi kaluna ki olay Hadi ola Ali Kudüs her aynı. 115 110 115 kilo 100 150.
Ya hava 100, hava 110 hava 120.
Ya yok öyle bir şey. Ama fazla değil. Valla fazla.
12'ye halı hadi bخير. Halı zarar yok.
12 bitti, 12 sene olur yani.
Abi bir dakika müsaade edin.
Çilli jî nak. Ya jê nake. He? Serpi ama sen pista bide bide.
Evet, alıcı ikisine 120 diyor.
Niye abi?
Evet arkadaşlar, bu hayvanların pazarlığı yapılacak. Yerli hayvanlar. Kısır inekler arkadaşlar, bunlar kesimlik.
Çıkartı
Kart bir 20 milyar çeleka zayıf 60 milyar. Vallahi çeleki bir zayıf 60 milyon.
Ne ne? Allah zarar ediyor. Ayakta ne diyorsun abi?
Evet, satıcı 150 bin istiyor arkadaşlar. Alıcı da 120 bin dedi. Fakat pazarlık olmadı. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda olur. Pazarda zaten pek hayvan yok arkadaşlar. Böyle bir 3-5 tane hayvan var.
Zor dikir.
Bu dişi buzağı arkadaşlar 4-5 aylık. Bu dişi buzağı arkadaşlar 57 bin isteniyor. Evet arkadaşlar, bu hayvanların satışı gerçekleşti. Abi kaça anlaştınız?
213 bin lira.
213. Evet, ikisini arkadaşlar 213 bin liraya üst üste. Çiftini 213 bin liraya satıldı. Hayvanlar Bulanık'a gidecek. Şimdi para transfer işlemleri gerçekleştiriyor. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Bereketini görsünler inşallah. Hayvanların maşallahı var. İkisi de güzel hayvan. 213 bin liraya satıldı arkadaşlar. Arkadaşlar videoya tam izleme sağlayalım. Size zahmet. Şimdi sizler için küçükbaş bölümüne geldik arkadaşlar. Buradan da fiyatları alacağız. Bayram öncesi arkadaşlar. Piyasanın fiyatlarını öğrenmiş olacağız. Burası biraz daha kalabalık. Hayvan da var arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık bir yaşında bu kuzuların çiftine arkadaşlar 21 bin isteniyor. Tabii arkadaşlar bunlar istenen fiyatlar. Pazarlık yapıldığı takdirde arkadaşlar 18, 19 o civarları da almak mümkün arkadaşlar. Kuzular güzel, gayet kaliteli. Etli kuzular arkadaşlar. Arkadaşlar kurbanlık bu koyunların çiftine de 25 bin isteniyor. Bunlar diğerlerine göre biraz daha iriler arkadaşlar. Yaş olarak da yaşlar biraz daha büyük.
Arkadaşlar bu koyunlar da kilo işi satılacak. Abi diyor kilosu 360-370'e o civarda veririm diyor. Kesimlik koyunlar arkadaşlar.
Ya abi destan sıfır ya ama. No. 21. 21. Kaç bin lira? 21.
Arkadaşlar bu hayvanlar CRD olmuş. Burunları akıyor bayağı.
Abi tam karantina.
Tıkanmış.
Acaba az korettene.
Arkadaşlar bu keçilerin çiftine 16.000 lira isteniyor. Bu baştaki arkadaşlar bu baştaki koyuna 11.000 lira isteniyor. Ardındaki iki tane koyuna ise çiftine 21.000 lira isteniyor. Arkadaşlar şöyle bir yakından çekelim. Bu baştakine 11.000. Arkadaşlar şu iki, birincisi bu, ikincisi bu. Bunların da çiftine arkadaşlar 21.000 isteniyor. Keçilerin de çifti 16.000. Bu arkadaşlar galiba CRD olmuş. Hastalığını bilen varsa yazsın. Nefes almakta bayağı zorlanıyor. Arkadaşlar
Kiloluydu, bugün gevşekti. Bugün alamıyorlar.
bu koyunların üçü 32.000 liraya alınmış.
Alıcı yok.
Evet, alıcı yok abi, bekliyor. Tekrar satılacak bunlar.
İnşallah.
Evet. Piyasa nasıl abi? Piyasayı yorumlayabilir misin bize? Küçükbaş piyasasını.
Piyasa gevşektir.
Piyasa çok yorgun.
Evet, piyasa yorgun, gevşek.
Besi malı millet elinde kaldı.
Evet.
Çok yoğunluğu. Antep'te bir şirket zarar etti, kapattı bilmem. O etki verdi millete.
Evet. Aynen duymuştuk. Evet.
Ondan dolayı millet bayağı satıyor.
Arkadaşlar Antep'te küçükbaş alımı yapan, kesimi yapan bir firma vardı. Mezbahane. Bu battığı için abi diyor ki işte
Etki vermiş piyasa.
bizim piyasayı kötü etkiledi, besi hayvanlarını kötü etkiledi.
Aynen öyle.
Piyasa o yüzden durgun arkadaşlar.
Arafa gene de bir kasap yok.
Evet.
Hadi erzan abi. Erzanlı. Hadi ya yu berxi ana kaç kilo?
Ya ki kırıyor.
Ya 8 milyar.
Ya na eri ki kırıyor. Ana bir
Abi kilo dedim. Ma hadi ya ver bir kilo diye.
Evet, burada abiler hayvan alacak bakıyorlar. Hayvanın kontrolleri yapılıyor. Tabii bana izin verirseler. Çekim yapayım.
Hacı şey gotiye heba wan 11. Ya 11 ya yaşlara de. Avana eski mi 11 Ma az her yekî mi 11. Na wele erzan e hacî.
Ya sîra bibe.
Hacî boran bî te.
Na erzan nîne.
Evet, satıcı 30 diyor.
Esnaf var be deram.
Alıcı da 28 diyor.
Na, na, tiştê wisa tune. İra bu her. Bu her, malê rind bu her.
Vallahi pir göster yarayı.
Ha, exî fiya mana.
Ya wala ya
Vallahi te nari, billahi
wala te, wala
Vallahi te nari,
billahi te wala, wala yo jî te çêdinim hema de de wala wala te bra hacî wala bine. Hema de de.
Pazarlık kızıştı.
Ver, ver, ver.
YouTube Öğretmenin Köy Yaşantısı. Heh. Arkadaşlar, satıcı bunların üçüne 30 bin istiyordu. Alıcı ise üçünü 28 almak istedi ama anlaşamadılar. Arkadaşlar, bu oğlakların çiftine 14 bin isteniyor. Koyunların çiftine 20 bin. Tekelerin çiftine ise arkadaşlar 30 bin isteniyor. İçlerinde bir tane de koç var. Bir tane, iki tane. Arkadaşlar, bu koça da 20 bin isteniyor. Şu koçu 12,5'a almışım diyor, yandaki koçu, siyah olanı. Mor koç. Bir de şu. Arkadaşlar, bayram öncesi olmasına rağmen piyasa bayağı bir durgun. Arkadaşlar, bu koçların çiftine 28 bin lira isteniyor. Hayvanlar genç, etli hayvanlar. Evet.
Arkadaşlar bu koyunların çiftine de 20 bin isteniyor. Bunlar kurbanlık koyunlar arkadaşlar. Kesimlik. Arkadaşlar bu kuzulara da çiftine 15 bin isteniyor.
Alıcı yok.
Evet, alıcı yok. Piyasa durgun. Satıcılar isyanda. Evet. Arkadaşlar iki tane satılık koyun var. Tekine 12 bin lira isteniyor. Hayvanlar bayağı besili. İki tane kuzu var şurada. Arkadaşlar şu iki kuzunun çiftine de 16 bin isteniyor. Daha doğrusu 16 vermişler, vermedim diyor.
Gel. Sen geç, sen git. Sen git. Gel. Sen sür.
Evet arkadaşlar şu koyuna 8,5 isteniyor. Hayvan yakından çekeceğim şimdi. Arkadaşlar hayvan topal aksak. Bu aksak koyuna 8,5 isteniyor. Alıcı 8 diyor. Bakalım. Alıcılar da sürekli değişiyor. Satıcı 8'e indi. Arkadaşlar alıcı 6 istiyor, satıcı 8 diyor.
Abi ola eti koy alaki akşam şey oldu. Ayağı yukarı kırdı yoksa bana verecek 20 milyar da vermedi.
Yani da 500 almıyorum abi. Vicdansız yapmayın. Kur'an vicdansızlıkla ne alakası var? Almadım benim değil. Ya ulan ben aldım payı demirim. Vicdanımla. Ya ne 7,5. Ya ola.
Evet. 7'ye anlaştılar. Her iki tarafa da hayırlı olsun.
Parayı ver biz kaçak.
7'ye anlaştılar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu üçüne 30 bin verildi, anlaşıldı. Hacı amca aldı. Evet. 30 bin. Arkadaşlar alıcı olmayınca satıcılar kendi aralarında al sat yapıyorlar.
Ne ya dedem ne yapıyorsun? Ya zayıf.
Hacı amca bunların çifti ne kadar?
Çifti buna 23 milyon.
Evet arkadaşlar çiftine 23 bin isteniyor. Arkadaşlar bugünlük de Muş Hayvan Pazarı videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı hafta sonları dilerim. Hayırlı bayramlar dilerim. Hepinizin şimdiden Ramazan bayramı kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.